Herkese merhabalar. Uzun süredir görüşemiyoruz, video çekemiyorum, çekeceğim dedim. Ee, bunun için öncelikle kusura bakmayın. Ee, daha önceki videomda çok fazla soru aldım ve özellikle şu an daha çok alıyorum. Tercih dönemine giriyoruz artık. O yüzden yavaşça sorulara başlayalım. Videomun altındaki soruları okuyup sizlerle cevaplayacağım. Şimdi çok güzel bir soru gelmiş. Aranan bir peyzaj mimarı olmak için ne gerekir? Şöyle, aranan bir peyzaj mimarı olmanız için öncelikle tecrübenizin olması lazım. İlk önce yani tecrübe olmadığı zaman aranan kişi değilsiniz. Hatta işe alım bile olmayabilir. Ama bu bütün sektörlerde böyle, yani hemen umutsuzluğa falan kapılmanıza da gerek yok. Ee, bizim alanlarımız ofis, şantiye ve fidanlıkta geçiyor. Ee, yani bu üç aşamada da tecrübenizin e, varlığı, e, aynı zamanda iş kopartma olsun, insanlarla ilişkileriniz olsun. Yani iş kopartma, iş bağlama aslında. Yani bir aksilik varsa şantiye ortamında ya da fidanlıkta bir sıkıntı varsa onu toparlayabilmek, e, yani sonuca odaklanmak. Çünkü genel olarak insanlar şu çözüm odaklı eleman arıyoruz, mimar arıyoruz ya da başka sektörlerde sebep budur. Bir kaos çıktığı zaman bunu e, yani kolay yollarla ya da e, hemen çözebiliyor musunuz? Bunlar çok önemli etkenler. Bu peyzaj mimarlığı için de geçerli bir şey. Bunu söyleyebilirim. E, programları bilmeniz, e, özellikle üç boyutlu programlar bilmeniz sizi aranan bir peyzaj mimarı yapar. Bitki bilgisi, e, aynı zamanda bitki hastalıkları bilmeniz sizi e, öne çıkartır. Şantiye ortamında da sulama sistemini çok iyi biliyor olmanız sizi aranan bir peyzaj mimarı yapar. Zaten bu üçü hep beraberse süper bir durum. Ama ayrı ayrı bile çok iyi biliyorsanız en azından o alanlarda çok iyi çalışabilirsiniz.
Bir diğer soruya geçiyorum.
Ziraat Fakültesi ve Mimarlık Fakültesi arasındaki fark nedir ya da var mıdır? Açıkçası çok absürt bir fark yok. Ee, sadece Ziraat Fakültesinde bitki ağırlıklı olur. Mimarlık Fakültesinde çizim ağırlıklı. Yani ders programlarının farklılığı sadece oluyor. Yine çıktığınızda hangi fakülteden çıkarsanız çıkın bir peyzaj mimarı oluyorsunuz. Sadece bazı fakültelerde sanırım oluyor. Duyuyorum çünkü sulama dersi verilmiyormuş. E, kimi okullarda öyle, kimisinde verilmiyor. Zaten teori olarak e, görüyorsunuz derste de. Ben gördüm, mimarlık fakültesindeydim. Ama e, yani zaten uygulamaya çıkmadan sulama sistemini tam olarak öğrenmeniz zor oluyor. Onun için yani çok da bir fark yok açıkçası. İlla ziraat diye iyi bir üniversiteyi e, arka plana atmanıza gerek yok.
Bir diğer soruya geçiyorum. E, Lumion kullanıyor musunuz diye bir soru gelmiş. E, Lumion programı kullanıyoruz. Lumion üç boyutlu bir program. Kullanması zor değil. E, yani AutoCAD ve SketchUp kullanıyorsanız Lumion'u çok hayli kullanabilirsiniz zaten. SketchUp programından sonra geçilen bir programdır. E, yani iki boyutlu bir AutoCAD dosyasını üç boyutluya geçirip bir görsel verme, render için kullandığımız bir program. Ben çok severek kullanıyorum. Yani kullandığımız bir program. E, hemen bir diğer soruya geçiyorum. Merhaba, öncelikle videonuz için teşekkürler. Çok bilgilendirici olmuş. Rica ederim. Ben teşekkür ederim izlediğiniz için. E, şu an benim ne işle meşgul olduğum soruluyor. Hemen onu da cevap vereyim. Ben şu an bir fidanlıkta çalışıyorum. Fidanlığın kontrolünden sorumluyum. Aynı zamanda çalıştığım yerin şantiyesi de var. E, şu an toplu villa konutları yapılıyor. Öyle bir alanımız da var. Bu şekilde işim ve iki yıldır mezunum. Hemen hemen bir buçuk yıldır da çalışıyorum. Mesleğin içindeyim. Yani işsizlik konusunda umutsuzluğa kapılmayın. Hani bu sorunun içinde bu da var, işsizlik olayı diye. Yani şunu kabul ediyorsanız ilk aşamada asgari ücret ve bazı yerler e, asgari ücretten biraz da aşağıda. Ama tecrübe edindikçe şunu anlayacaksınız ki aslında hiçbir şey bilmiyormuşsunuz. E, o yüzden hani parayı ilk başta çok şey yapmayın. Hani öğrenciyiz hepimiz, evet paraya ihtiyacımız olabilir. Ama ilk aşamada biraz sabredin. En azından iki yıl kadar. Ondan sonra gerisi gelecek. Siz istikrarlı olursanız bu gelecek yani. Hani o yüzden hiç sıkıntı yapmayın. Hangi meslek olursa olsun şey olabilir yani. Yani işsiz kalabilirsiniz. Belki kendi işinizi bulana kadar başka işlerde de uğraşabilirsiniz. Yani onu düşünmeyin. Seviyorsanız öncelikle tercih edin bence. Ve birçok soruda şunu görüyorum. Baraj olayını üç yüz bin falan. Ama e, şöyle söyleyeyim. Mühendisliği ben üç yüz bin gördüm. E, peyzaj mimarlığı mühendisle bazı yüksek puanlı üniversiteler mühendislik sıralamasıyla denk. Birçoğu da aşağıda. Onu söyleyeyim. yirmi bir yirmi beş kadar e, peyzaj mimarlığı bölümü var üniversitelerde. O yüzden üç yüz bin, dört yüz bin gibi şey yani sıralamalarla bence yerleşilebilir diye düşünüyorum.